Gelmeyin, keserim kızı! Lan!
Halledebilir misin Ali? Hadi.
Bırak! İyi misin?
Gel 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 gel. Gel. Gel kızım. Gel.
Acar!
Melek! Kızı al. Kızı.
Gel. Tamam Beyza, geçti hepsi.
Ali nerede?
Sakin ol.
Peşinden gitti.
Ne tarafa gitti?
O tarafa doğru. Hadi koşun. Koşun.
Sakin ol, tamam.
Teslim ol, kaçma! Gelme lan, gelme!
Benden günah gitti lan. Durmanı söyledim. Teslim ol dedim sana. Duymadın Acar. Yalan mı? Yalan mı lan söyle ha?
Hayır Ali. Ali. Ali evlat buraya kadar tamam. Bundan sonrası başka bir şey. Bak o şey sen değilsin Ali. Bırak onu.
Hiç istemem ama eğer öyle bir an denk gelirse, yani o adamı kıstırırsam, o an aklına beni getirmeni isterim Ali. Beni ve oğlumuzu.
Ali, yoldayken Pınar aradı. Size ulaşamamış. Hala yemeğe bekliyor.
Amirim, ben bu adamın sorgusuna girmek istiyorum.
Ben girerim senin yerine.
Hadi.
Ekipte bir çaylak iyi oluyordu be Rıza Baba. Ne yapacağız şimdi? Artık Lale falan da diyemeyiz buna.
Benim umurumda bile değil. Ben babasıyım. İsterse emniyet müdürü olsun. Hadi. O bizim Lale.
Sakin ol Beyza.
Melek, nasıl?
İyi.
Komiserim.
Benim Beyza.
Bitti mi?
Bitti Beyza. Bu defa kesin bitti. Şansın açık olsun Beyza.
Her şey için teşekkürler.
Hoşça kal.